Altın ve dolar karışık bir birikimin zekatı nasıl hesaplanır?
Burada tabii öncelikli olarak nisaba ulaşıp ulaşmamasına bakılmalıdır. Eğer bu para altında belli bir miktara ulaştı, parada da belli bir miktara ulaştı ve ikisinin toplamında nisaba ulaşıyorsa bu konuda farklı tartışmalar olmakla beraber bu kişi zekata ehildir, zekat vermekle mükelleftir.
Hı hı.
Peki nasıl versin? Burada kendisi muhayyerdir. İsterse şöyle yapabilir. Elindeki altının altından zekatını verir, parasını da paradan zekatını verebilir. Yani örneğin işte nisap miktarı ne kadar diyoruz? 96 gram diyoruz. Kişinin elinde 36 gram altını olsa, bir de 30 gram değerinde parası olsa toplam 96 gram altın alacak kadar bir mali imkana sahip demektir.
Hı hı.
Zekatını verirken 36 gram altının zekatını %2,5 onun içinden çıkartarak verebilir. Parasının zekatını da o paranın içinden %2,5'unu çıkartarak da verebilir. Veyahut da şöyle yapabilir. Toplam nisap olarak ne kadar ulaşıyorsa o anda TL bazında ona bir rakam tespit edilir, ortaya çıkar ve çıkan rakamın yekününden %2,5'unu da çıkartırsa, verirse olur. Ama tabii bu verme anında, yani vereceği andaki reel değeri hesap ederek, yani altını o gün hesap ettik, şu kadar rakam vermemiz gerekiyor, İyi onu ben zapt edeyim, ileriki tarihlerde veririm değil. Çünkü altın fiyatta oynama olacaktır. İmamlar arasında şu da tartışmalıdır. Zekatta farz olma günündeki kıymet midir esas, ödeme anındaki kıymet midir esas? Bu noktada tartışmalı olacağı için burada ödeyeceği anda onu çevirip o anda da borcunu kapatsın diyoruz. Şöyle bir sıkıntılı bir meseleyle de karşılaşıyoruz. Konu konuyu açıyor. Bunu da izninizle paylaşmak isterim.
Estağfurullah.
Bazı tüccarlar, iş adamları, zekat verecek olan kimseler yıl sonunda hesabını yapıp zekat hesabını çıkartıyorlar. İşte örneğin şu kadar rakam hesap zekat vermem gerekir diyor.
Hı hı.
Bunu diyor ama bunu çıkarmıyor. Bunu yıl içinde peyderpey ufak ufak işte belli yerlere aylık ödemeler halinde bunun zekatını çıkartıyor. Evet, bu insan zekatını eda etmiş olur, zekatını ödemiş olur. Çünkü zekat ibadeti bir zarf ile zarflanmış olan, mazruf olan bir ibadet değildir.
Namaz gibi vakti yok.
Yani namaz gibi bir vakti yoktur.
Hı hı.
Her daim edadır, kazası yoktur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ne zaman öderse ödesin eda yapmış olur, zekatını ödemiş olur.
Hı hı.
Ama burada fakirin hakkını geciktirmiş olacağından dolayı ki İbn-i Humam Rahimullah bunu haşiyesine taşıyor. Burada bir günah söz konusudur. Çünkü yıl geçmiş, üzerinden bir yıl geçmiş ve fakirin hakkı oraya tahallük etmiş ve siz onu çıkarmışsınız ama daha henüz fakire vermemişsiniz. Bu durumda borcunuz gelmiş, borcunuzu geciktirmiş oluyorsunuz. Evet, ne zaman öderseniz ödeyin, borcunuzu eda olarak ödemiş olsanız da vaktini geciktirmiş olacağınızdan dolayı burada kişinin günah olması söz konusudur. O yüzden kardeşlerimize tavsiyemiz hesabını yaptığı anda onu çıkartıp fakirlere versin.
Eğer yıl içinde peyderpey vermek istiyorsa öncesinden bunu yapsın. Yani nasıl öncesinden? Yıl içinde versin, kimlere ne kadar veriyorsa bunları zapt etsin, yazsın. Yıl sonu geldiği zaman hesabını yapsın. Ne kadar zekat vermesi gerekiyor? Örneğin işte 1 lira. Ne kadar zekat vermiş? Örneğin işte 0,75. O zaman demek ki işte 0,25 daha benim borcum var. Onu da çıkartır versin. Bu şekilde yapsın ama zekat zamanı geldikten sonra onu bir dahaki yıla bölmesin.
Hı hı.
Çünkü duyuyoruz, kişi zekat veriyor, senesi gelmiş. Zekatı verirken bir iki yıllık daha üzerine çek senetle zekatını veriyor. Yani an itibariyle borcunu ödemesini gerekirken ona da bir vadeli bir şekilde borç ödüyor ki bunlar fakirin hakkına tecavüzdür, doğru olmayan şeylerdir.
Peki hocam, nisap hesaplanırken altında kaç ayar altın baz alınmalıdır?
Eğer bu kişinin elinde fiziki olarak altın varsa o altın neyse odur esas olan.
Hı hı.
Yani 14 ayar altını varsa ve tamamı da 96 gram ulaşıyorsa ona bakarız.
Hı hı.
24 ayar varsa ona göre bakarız. Has altın varsa ona göre.
Hı hı.
Ama kişinin elinde para varsa biz bu parada nisabı hangi altın, hangi ayara göre esas alırız derseniz bu konuda da biz fetva kurulunda yaptığımız araştırmada ve toplantıda son olarak aldığımız karar darp edilmiş, madrup olması, yani para niteliğine haiz olması, çeyrek, yarım, tam diye tabir edilen çeyrek ve türevleri, yani darphanenin basmış olduğu altın ki bunlar da 22 ayar altın.
Hı hı.
22 ayar altının esas alınacağını söylüyoruz. Çünkü öteki altınlar zinet altındır. Zinet altında farklı maksatlar güdülerek elde edilebiliyor. Ama çeyrek ve türevleri ise para nihayetinde, yani para kabul edilerek darp edilmiş. Çünkü bir insan onu zinet için almaz, yatırım için alır, para olarak alır. Dolayısıyla burada da dirhem ve dinar tarzına daha uygun olan bu olacağı için fetva kurulunda aldığımız kararda 22 ayar altına esas altın, ona göre nisap miktarı ulaşıyorsa zekatı versin diyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.